Airdrop Mentorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir uygulamadan bahsedeceğim. İsmi Crack and Stack. Bedava Ethereum verdiği söyleniyor ve bazı kanal paylaşımlarında Ethereum çekilmiş. Biz de deneyelim dedik. Arkadaşlar oyunun amacı tamamen elmasları kazıp içerisinden belli bir miktarda Ethereum alıp kazanmak. Bunları nasıl kazanıyoruz? Elmaslara vuruyoruz ve size belli bir miktar çıkıyor içerisinden. İnsanları öldürürken de içerisinden çanta çıkıyor. Onun içinde de Ethereum var tabii ki. Ethereum ve bombalar. Bombalar çok etken bir işlev görüyor. Bu işlev insanları öldürmekte ve goblinleri öldürmekte işe yarıyor. Goblinleri öldürürken yine dikkat edin çünkü sizi kovalayacaklardır. Belli bir birim mesafesinde durmanız gerekebilir. Eğer ki sizi zombiler öldürürse zombinin içerisinde sizin Ethereum'larınız birikecektir. Sizin Ethereum'unuz zombilerin içinde birikirken başkaları eğer gelip zombiyi öldürürse zombinin içinden bir çanta çıkıp tamamen kişilerden toplanan Ethereum'lar çantanın içerisinde birikecektir. Bu çantayı da alırsanız tabii ki de yaşasın yani. Bazen %1000 olabiliyor, bazen 2000 oluyor, bazen hiç çıkmıyor. Bir sürü de bomba oluyor. Bombalar konusunda bir tavsiyem var. Yükünüz ağır olduğunda zaten yavaşlıyorsunuz. Yavaşladığınız için de bombaları kullanmanız gerekebiliyor. Tabii bombalardan kaçmak daha zor oluyor. Bu yüzden belli bir alana sıkışıp bombaları bırakarak kaçmanız gerekiyor. Videoda gösterdiğim gibi zaten öyle yapıyorum. Videoyu izlerseniz zaten oyunu daha da basit bir şekilde anlayabileceksiniz. Bu arada taşların arkasından bombalar geçiyor arkadaşlar. Taşların arkasından saklanmayın çünkü bayağı bir sıkıntı oluyor. Bombalar 4 birim yer kaplıyor diye biliyorum. Çaprazlarda bir birim, yukarıda ve aşağıda 4 birim kaplıyor. Çaprazlardan kaçarak kolay bir şekilde kurtulabilirsiniz. Ki zaten videoda gösterdiğim gibi taktikler yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Oyunun başlarında asla kazmayın. Yavaş insan arayın. Güvenli bir bölgede olun. Yavaş insanı öldürdükten sonrasında tabii ki de oyunun başında öldürürseniz sizi de öldürme şansları olabildiğince yüksek olduğu için sonlara doğru alsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Fakat adam kaçabilir. 2 dakikanın sonunda kaçarsa elinizde hiçbir şeysiz kalırsınız. O yüzden başta da öldürmek mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Benim tavsiyem başta öldürün. Güzel bir alana geçin. Fazla bombanız varsa sağına soluna koyun. Öldünüz mü? Tekrardan aynı yere gidin. O adamı öldürün. Bu sefer ölü adamın çantasının başında bekleyin. Ölü adamın başında duracak insanlar olabilir. Bu insanları da öldürmeyin. Genel olarak kaçın. O bölgeyi savunun. İnsanlar çantayı alırsa öldürün. Baktınız bombanız bitiyor. En son kadar gidip çantayı alacaksınız. Mecbursunuz. Ben bu oyunu gayet çok sevdim. Oyunun şu mantığı da çok hoşuma gitti benim. Kask mantığı var. Invite ettiğiniz kişi başına 40 alabiliyorsunuz. Tabi bu görevlere bağlı. Videoda gösterdiğim gibi. Zaten aşağı davet linkini bırakacağım. İsterseniz oradan davet olabilirsiniz ve siz de arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz.
Peki bu 40 kaskla ne yapacağız? Kafamıza mı takacağız diyorsunuz? Tabii ki hayır. Bazı bölümler oluyor. Bu bölümlerin kask sayıları var. Adamlar para kazanmak için de güzel bir yol bulmuş. Bu kaskları da Ethereum'la alıyorsunuz. Kaskları satın alabilirsiniz ya da davet ederek kazanabilirsiniz. İki türlü seçenek sunuluyor zaten. Bazen 500 kasklık bölümler açılıyor. Bu 500 kasklık bölümleri oynaması tabii ki de daha zor oluyor. Çünkü insanlar genel olarak birbirini öldürme çabasında olduğundan dolayı ölebilirsiniz ve bu 500 kaskınız boşa gidebilir. Şu konuda dikkat çekeyim. Her bir tuşa basışınız bir birim mesafe etkiliyor. O yüzden lavlara düşerek de yanabilirsiniz. Kesinlikle dikkatli olmanız gereken bir konu bu da. Parayı Taiko ağını MetaMask'a ekleyerek çekebiliyorsunuz. Tabii ki de bridge yapmanız gerekiyor. Detaylı bir şekilde anlatım istiyorsanız bir sonraki videoya sarkıyor. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.